Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam ortalama yaşanan Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamelli yapım imzasını taşıyan bölümleriyle kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden İmar Yeni bölümlerinde Kavar yaşanacağım ile konusu Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının Sonunu nasıl biteceğini merak ediyor Eğer siz de diziyle ilgili gelişmelerden, gelişmelerle Anında ve haberdar olmak istiyorsanız Kanalımıza abone olup Diğer videolarımıza göz <laughs> atabilirsiniz Videomuzu izlediğiniz için Hepinize teşekkürler Güle güle arkadaşlar Hoşçakalın